Oğlak burcu Yunan tanrılarından Pan ile bağlantılıdır. Pan, tarım yapan köylülerin ve kırsal kesimde yaşayan insanların tanrısıdır. Tanrıların habercisi Pan, Hermes'in oğludur. Oğlak burcunun şekli, Zeus gibi yeni nesil tanrılar ile Titan gibi eski nesil yaşlı tanrılar arasında geçen büyük kozmik savaştaki bir olayın anısını yansıtır. Bu savaş sonucunda yeni nesil tanrılar savaşı kazanıp, evrenin hakimiyetini ele almışlardır. Ancak eski ana tanrıça olan Gaia, yeni nesil tanrıların davranışları karşısında öfkelenmiş ve Typhon adında çok güçlü bir canavarı yeni nesil tanrıların üzerine yollamıştır. Bu canavar yaptığı yıkımlar ve olağanüstü gücüyle yeni tanrılar için büyük tehlike anlamına gelir. Canavar yeni nesil tanrılara saldırmak için yaklaşırken, Pan olayı fark edip diğer tanrıları uyarır. Hepsinin canavardan korunmak için birer hayvan kılığına girmelerini söyler. Kendisi de bir balık kılığına girmeye çalışır. Ama aceleden tam olarak değişemez ve arka kısmı balık olmasına rağmen ön kısmı değişmemiştir. Daha sonra Zeus canavarla çok çetin bir mücadeleye girer ve pek çok yerinden yaralanır. Ancak Hermes ve Pan'ın yardımıyla tedavi olur ve Zeus gücünü yeniden kazanarak canavarı yıldırımlarla yaralar. Tüm bu olaylardan sonra Zeus, canavara karşı olan savaşta yaptığı önemli işler nedeniyle Pan'ı gökyüzünde yıldızlar arasına koyarak onurlandırmıştır.